Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Ee, sonunda ineğimiz e, buzağladı. E, buzağısı simental bir buzağı. Bugün sizlerle işte ineğimizin doğumu, simental buzağım, simental melezi buzağımız hakkında konuşacağım. Arkadaşlar öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, bildiğiniz üzere daha önce simental melezi hayvanından, e, aşıdan simental buzağım doğmuştu. Buna aşırı derecede melez buzağı demiştiniz. İşte aşılayan e, limuzin aşılatmış demiştiniz. İşte birçok şey söylenmişti. Mesela şu buzağa bakın arkadaşlar. Burun kısmı bembeyaz, kafa kısmı bembeyaz, vücudu tamamen olması gibi. Alacalığı var. E, muhtemelen boynuzsuz da bir hayvan. Şimdi bu buzağı saflık belirtisini arkadaşlar ondan dış görünüş olarak saflık belirtisini o hayvanımızdan daha fazla dış görünüş olarak belli ediyor. Fakat gel görün ki annesi bu. Annesi şu an F üç Montov. Ee, daha önceden ataları neydi? Ataları Jersey'di. Jersey'den Montov'a döne döne bu hale gelmiş bir hayvanımız. Ağız sütünü sağdık. Tamamen işlerimizi bitirdik. Şimdi de videomuzu çekelim dedik. Arkadaşlar bu hayvanımızı zaten daha önce söylemiştim. Ee, doğumdan doğuma da artık yaklaştıkça normal süt inekleri gibi bakmaya başlamıştık. Ve ağız sütünü sağdık. Şu anda ağız sütü on kilogramdan on kilogram çıktı. Bir onun üstüne bir buçuk kilogram buzağımıza içirmiştik. Ee, bildiğiniz üzere daha önce bu hayvanımız düşük yapmıştı. Daha önceki videolarımda birçok kere paylaşmıştım. Düşük yapmasına rağmen e, günlük olarak on ila on beş litre arasında e, süt verimi oluyordu. Bu verimin ikinci doğumunda artık düşük yapmayıp sağlıklı bir buzağı elde ettiğimizde artacağını söylemiştim. E, şu anki öngörümde artacağı şekilde, niye artık hayvanımız çantasını tamamen büyüttü, çanta loblarını büyüttü, damarlarını genişletti. Ve zaten ilk ağız sütünden de anladığımız üzere sütü bol bir hayvanımız olacak. İnşallah da yani pik döneminde yirmi litrenin üstüne çıkarız bu hayvanımızda. Şimdi arkadaşlar buzağımızın niye böyle uyuduğuna bakmayın. Artık karnını doyurdu. Annesi de biraz çok fazla hırpaladı. İlk buzağısı öldüğünden kaynaklı üstüne çok düşüyor annesi. Bakın arkadaşlar. Ee, annesi biraz hırpaladı. Bu yüzden buzağı yani biraz tembelleşti. Buzağımız küçük bir buzağı arkadaşlar. Ee, şey gibi düşünmeyin. Daha önceki doğan işte altmış kiloluk, elli beş kiloluk, elli kiloluk buzağlar gibi düşünmeyin. Bu buzağımız küçük. O yüzden de tartıma tabi tutmadık. Yani tam olarak kilogramında tahmini olarak söylemek gerekirse yani otuz otuz beş kilogramlık bir buzağıdır. Yani böyle aşırı olacağını düşünmüyorum çünkü buzağımız çok fazla uzun bir buzağı değil. E, kafa yapısı da büyük değil. Ha, cüsse olarak evet cüsseli bir hayvan olur mu? Olur. E, bu diğer bizim e, sementa'dan doğan hayvanımızla beraber büyüteceğiz. Artık bir yaşına kadar olur, altı aylıkken olur. Yani satışını gerçekleştiririz bu hayvanımızı. Zaten simentallerin satılma sorunu olmuyor. Satma konusunda bildiğim üzere Türkiye'de e, sementa hayranlığı diye bir hayranlık var. Bundan kaynaklı buzağı satışlarımızda, simental hayvanlarımızda, simental melezi hayvanlarımızda daha doğrusu satış sıkıntısı yaşamıyorum. Üstelik böyle boynuzsuz hayvanlarda ise e, satış sorunu ciddi şekilde yaşamıyorum.
E, neden? Hayvan zaten boynuzsuz. Alacak adam geliyor, bakıyor boynuzsuz. E, çok da fazla simental özelliği gösteriyor. E, bu buzağı iyi büyür diyor. Alıyor. Gerçekten de buzağlar iyi büyüyor. Şu an mesela annesine bakarsanız Şarole ile hemen hemen aynı boyutlarda. Şu an annesi de yoruldu zaten. Annesi de yatmak için yer kolluyor. Evet arkadaşlar, e, bu buzağımızı şimdi doğumuyla ilgili bahsedeceğim. Arkadaşlar e, bu buzağımız e, doğumu yaklaşık yirmi dakikalık bir süreç sürdü. Hatta yirmi beş dakikalık bir süreç sürdü. Şimdi nasıl oldu bu süreç? Arkadaşlar e, bu buzağımız ilk olarak boynuzuna mı takılmış, boynuzuna takılmamış. İlk olarak arkadaşlar hayvanımızın suyu patladı. E, suyu patlamasının üzerine on dakika geçmesinin üzerine hani hayvan suyunu tamamen boşalttı. Onun üstünden on dakika sonra hayvanımızın e, arka ayak, ön ayakları gözüktü. Ön ayaklarının gözükmesi üzerine bir böyle bir on dakikalık bir süreçte de buzağımız tamamen dışarıya doğru çıkmaya başladı ve doğumunu gerçekleştirdik. E, toplam tam olarak yirmi beş dakika sürdü doğumumuz. E, elle müdahale hiçbir şekilde yapmadım. E, fakat neden video çekmedim? Arkadaşlar e, video çekmedim çünkü o süreçte hani buna ihtiyacınız olmuyor. Yani zamanınız da olmuyor diyebilirim. Sonuç olarak bu bir canlı ve doğumu gerçekleşiyor. E, sizin için bir de gelir kaynağı olduğu için hayvana biraz özenle bakmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar e, bu buzağımızı normalde annelerini emdiriyoruz biz, tosun buzağlarımıza veya dişi buzağlarımız olsun. Kaliteli buzağları annelerini emdiriyoruz. Fakat bu buzağı annesini emdirmemeyi düşünüyoruz. Neden düşünüyoruz arkadaşlar? Bildiğiniz üzere bizim şarole ve simental hayvanımızın e, buzağlarını annelerine emziriyoruz. E, annelerini emzirdiğimiz zaman da şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Şimdi bizim buzağı emdirme sürecimiz bellidir. üç üç buçuk ay civarında bir annelerini emme süreci olur bizde. E, bu annelerini emerken de arkadaşlar buzağı büyüdükçe annesini yormaya başlıyor. Hani aşağıdan yukarı doğru vurdukça annesi canı yanıyor ve canı yandıkça bir de üstelik üstelik annesinin memesini çok fazla yoruyor. Bu da buzağımızın e, gelişimine evet olumlu olarak katkı sağlasa da annesinin kilogram olarak ciddi düşüşüne sebep, düşüşüne sebebiyet veriyor. Bir de buzağı büyüdükçe annesini emdikten sonra e, kendi yerini almakta güçlük çekiyoruz. E, bu buzağda öyle bir şey yaşamak istemiyoruz. Neden? Çünkü e, sat, e, satacak olarak baktığımız gözüyle e, baktığımız için tabi gelecekte ne olur bilmiyoruz arkadaşlar. E, buna yarım saat sonrasını bilmiyoruz. Gelecekte ne olur gözüyle e, bakmıyoruz. E, yani gelecekte ne olur gözüyle tam olarak net konuşamam ama satmayı planlıyorum. Bundan kaynaklı biberonla içireceğim. Hem annesi orsalanmasın, yani orsalanmasın dedim, hem annesi zarar görmesin. Hem de buzağı tamamen doya, doyasınca süt içsin. E, bu buzağa da yaklaşık olarak öğünde iki biberon süt içirmeyi düşünüyorum. beş litre kadar süt içirmeyi düşünüyorum. Neden bu kadar fazla süt içiriyorsun diye sorur, e, sorursanız, sorarsak, e, sorarsanız da. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. E, buzağı arkadaşlar e, anne memesinden süt içtiği süreçte kaç litre içtiğinin hiçbir herhangi bir sorunu yok. Neden? Çünkü zaten annesinden e, sıcak süt alıyor. Yani öyle aşırı derecede e, sarı ishallere sebebiyet vermiyor. Beyaz kalın bir şekilde dışkılamasına sebebiyet veriyor. Zaten önceki videolarımda benim simental buzağımdan da görmüşsünüzdür.
E, bu buzağımızda da işte bu sorunu karşılaşmamak için hemen direkt biberonla verilmeyi düşünüyoruz. E, baktık ishaller gerçekleşmeye başladı. Sütünü kademeli olarak düşürtür ve ishal olmayacağı dereceye getirir. Bu şekilde hayvanımızı besleriz. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere buzağımız gayet canlı, e, gayet hoşnut. Şu an uyuyor. Yani bu kadar e, körpe olmasının, e, bu kadar sessiz olmasının, hiç ayağa kalkmamasının sebebi bu. Yoksa gerçekten çok zahmet verdi. Hani yani ayağa kalktı, sağa sola çarpıldı, sağa sola vurdu, bağlamak zorunda kaldık. Bu sefer annesi yerinde durmadı. Ciddi sorunlar yaşadık. Annesinin de arkadaşlar maşallah var. E, neden bilmiyorum ama ben muhtemel olarak ineklerimi çok yüksekten çekiyorum. Yüksekten çektiğim için çantaları büyük çıkmıyor. Mesela geçenki videoma baktım. Geçen hemen bir önceki videomda bu inekle ilgili bir video paylaşmıştım. Videoda annesinin çantası çok büyük gözükmüyordu. Ama asli olarak herhangi bir dış gözle baktığın zaman çiftlik inekleriyle stabil boyutta bir memesi vardı. E, Şu anda zaten memesini boşalttık. Fakat memesinin damarları gözüküyor çok hoş bir şekilde. Memeleri de e, olağandan büyük. E, süt sağım konusunda biraz sorun yaşayabiliriz. Ama o sorun da arkadaşlar belli bir süre sonra geçiyor. Niye ineğin memesi o süt sağım makinesine adapte oluyor. Bundan kaynaklı sorun yaşamıyoruz. Hayvanımızdan çok korkuyordum. İlk doğum gibi e, düşük yapacağını düşünüyorum. Çünkü ilk doğan buzağımız hafif böyle e, sıkıntılı buzağıydı. Sakat bir buzağı doğmuştu. Zaten ölü doğdu. Tüysüz falan erken doğumu da gerçekleşti. Kafa yapısı da değişikti böyle. Çene yapısı falan da değişikti arkadaşlar. Böyle değişik bir buzağıydı. E, o sorunu bir daha yaşarım diye korkuyordum. Allah'a şükürler olsun yaşamadım. Hayvanım gayet sağlıklı, ineğim gayet sağlıklı, buzağım gayet sağlıklı. İneğimin süt verimi ise gayet güzeldi. Yani şimdi ben bunu nasıl anladım diye sorarsanız arkadaşlar, ağız sütünden az çok hayvanınızın belli eder. Ee, bu ağız sütü genel olarak çok az olur. Hani bakarsınız bu inek ciddi performanslar da verebilir bana. Hani gerçekten beni şok edecek, aşırı mutlu edecek performanslar da verebilir. Aşırı da düşebilir ama şu anki ortalama tahminim düşük yaptığı süreçte on ila on beş litre arası sütünü aldıysak bu hayvanımızın şu anda yirmi litrenin üstüne çıkarız diye düşünüyorum. İnşallah çıkarız. Bununla ilgili ayrıntılı videoları da paylaşacağım. Ee, ahırımdaki hayvanların e, bildiğiniz üzere çoğu melez ve ben melez hayvanlarla çalışıyorum. Melez hayvanlarımla çalışma sebebim arkadaşlar, melez hayvanlardan doğan simental, şavrole veya etçi buzağları zaten iyi fiyata satıyorum ben. İyi fiyata sattığım süreçte de buzağı, bu ineklerin sütleri benim için önemli. E şimdi bu hayvanımızın sütü e, mesela bir Holstein beslediğimi varsayıyorum. E yirmi yirmi beş otuz litre kadar sütü olur benim beslememle düşüyordum. E, benim beslememle otuz litre kadar sütü olabilir. E, bu durumda da ne olacak? Ben bunu müşteriye ilettiğim zaman e, sütümün çok yağsız olduğunu söyleyecek ve müşterim onu vermemeye başlayacağım. Müşterim onu vermediğim zaman bu sefer ne olacak? Evde yağ peynir yapmaya başlamaya çalışacağım. Hani yağ peynir yapıp satmaya çalışacağım. Ne yağ çıkacak ne peyniri çıkacak. Fakat arkadaşlar melez hayvanlarda öyle bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Neden? Melez hayvanlar zaten birçok ırkla melezleştiği için e, süt yağ oranları ve protein oranları aşırı miktarda fazla oluyor. Ve eğer melezlemeyi de doğru yaparsanız, yani renk çapraz, renk çaprazlamasını doğru bir şekilde gerçekleştirebilirseniz hayvanınızın hem süt verimi hem de et verimi olandan yüksek çıkacaktır.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buydu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.